Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iğne oyası yapmak istiyorum. Çiçekli, boncuktan çiçekli ve sinekli kanadı modelini yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ücretsiz olarak, tamamen ücretsiz. Başlayalım. üç tane üç tane düğümlü sinek kanadı yapacağız. bir iki pardon iki üç. Aşağı iniyoruz. Burada bir tane uzun bir çubuk yapacağız. Boncuktan çiçeğimizi yapmak için iniyoruz zürafayla. Oyayı birlikte yapıyorum. Yapamam diyordum ama gerçekten de kolaymış. Yapılabiliyormuş. Yeter ki yapmak isteyin. üç tane zürafa yapacağız arada. bir iki. Bir tel ben alıyorum iğnemin üzerinde. Ben öyle elim öyle alıştığı için. üç. Yuvamızı yapalım. Geri dönüyoruz. Şuraya gidiyoruz. Bir pardon, şaşırdım. Bir tane beyaz alıyoruz. Bir tane siyah boncuk alıyoruz. Tekrardan beyaz boncuk alıyoruz. Şuradan beyaz boncuğun içinden yukarı çıkıyoruz. İçine girmişti. Bir saniye.
dört tane beyaz boncuk alıyoruz. bir, iki, üç, dört. Diğer beyaz boncuğun içinden yukarıya aşağı geri dönüyoruz. Şuradan alttan giriyoruz. Diğer ipimiz üstte kalıyor. Şunu da üstten alıyoruz. Tekrardan aşağı iniyoruz. Şunda bir tane daha sinek kanadı yapalım. Tamamlayalım. Bir, iki, çıkma. Üç. İpim çıktı. İpimi takayım. Şunu tamamlayalım. Bir tane de uzun bir bacak yapalım. Şuraya. Benim modelim bu arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni, beğeni atabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone, abone olabilirsiniz. Herkese hoşça kalın. Allah'a emanet olun.